Bir gün sahabe efendilerimizden birisi pejmurde bir kıyafetle Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin huzuruna vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun o pejmurde bir şekilde huzuruna varmasından oldukça rahatsız oldu ve ona dedi ki mal varlığın var mı? Maddi durumun nasıl? O sahabe efendimiz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki ya Resulallah, benim mal varlığım var, maddi durumum da iyi. Peki nelere sahipsin dedi. Sahabe Efendimiz cevap verdi. Hayvanlarım var, evim var, altınım var, gümüşüm var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun o pejmurde bir şekilde giyinmesinden o kadar rahatsız olmuştu ki ona bu mal varlığı içerisinde böyle davranmaması gerektiğini şu sözleriyle adeta ifade etti. İnnallâhe yuhibbu en yura eseru ni'metihi ala abdihi. Şüphesiz ki Allah vermiş olduğu nimetlerin izlerini kullarının üzerinde görmek ister dedi. Bugün bizler de Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun bizlere vermiş olduğu nimetleri gizlemememiz gerekiyor. Ve onun bizlere vermiş olduğu nimetleri en hayırlı şekilde kullanmamız gerekiyor. Yüce Allah cümlemize verdiği nimetlerden hayırlı bir şekilde istifade etmeyi nasip eylesin.